Sarar Kadın Yönetim Kurulu Başkanı Gözde Sarar ile Sencer Can geçtiğimiz akşam Çırağan Sarayı'nda dünya evine girdi.
Neler söyleyeceksiniz?
Her şey çok güzel, sağ olun.
Buyurunuz. Peki sizden alalım efendim.
Her şey. Sağ olun, çok teşekkürler.
Şurada. Balayı
İnşallah gideceğiz inşallah. Yani.
Sarar Grup Yönetim Kurulu Başkanı Celalettin Sarar ve eşi Jale Sarar'ın kızları Gözde Sarar'la milli binicilerimizden Sencer Can'ın düğün törenine sosyete ve iş dünyasının ünlü isimleri katıldı. Avrupa Vizyon ekibinin de davetli olduğu ve Şişli Belediye Başkanı Mustafa Sarıgül'ün kıydığı nikahta gelin hanım Gözde Sarar'ın nikah şahitliğini Eskişehir Büyükşehir Belediyesi Başkanı Yılmaz Büyükerşen'le sevilen sanatçı Orhan Gencebay üstlenirken damat Sencer Can'ın şahitliğini Serhat Erbilgin'le Ziya Gündüz yaptılar. Gözde Sarar şık gelinliğiyle göz kamaştırırken damatsa Sarar marka damatlığı ile eşinin şıklığını tamamlıyordu.